Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba. Geldiniz. Arkadaşlar bugün ablam aldıktan sonra bana krampon aldı.
Arkadaşlar, arkadaşlar Rüzgar'a krampon almaya, Rüya'ya mez
Çünkü arkadaşlar neden diye soruyorsunuz. Benim kramponum var.
soruyoruz. Var.
Ama ben otuz üç numarayı giyiyorum.
Maalesef. Onlar artık otuz bir numara ve o ayağımıza uymuyor.
Evet. Evet. Oh, hatta yaram çıktı o yüzden.
otuz bir miydi, otuz iki miydi onlar? Evet, o yüzden ayağını vurmaya başlamış. Bunu fark ettik, dedik ki Rüzgar'a acil bir krampon almamız lazım.
Hatta geçen sefer bir videomuz vardı hatırlarsanız.
Efe ile Efe ile futbol oynarken bayağı evet ayağı acımış.
Evet, çok acımıştı.
O yüzden hemen gidiyoruz.
Hissettim.
Rüzgar'a krampon alıyoruz. Rüya'ya mezuniyet elbisesi bakıyoruz. Hazırsanız önce gidelim Rüya'yı alalım. Sonra da alışveriş zamanı. Ne yapıyorsun? Ve yola çıkmış bulunmaktayız.
Arkadaşlar elim orada ya.
Uyudun mu? Uykun mu var senin? Bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Yok da.
Kötü bir haber, trafik var. Umarım Rüya'ya geç kalmayız. Biz bunu niye her video çektiğimizde yaşıyoruz? Arkadaşlar biz Rüya'yı hiç almaya geç kalmadık bugüne kadar çok şükür. Ama ne zaman video çekecek olsak böyle geç kalabilme ihtimalimiz oluyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Az bir şey var zaten. Maksimum iki dakika bekler bizi.
Anne.
Efendim? Ve arkadaşlar Rüya'yı da aldık.
Anacığım.
Ne dedi?
Yavaş yavaş Rüya'yı aldık. A V M'ye doğru yola çıkmadan önce kimi de alacağız?
A V M. Babam.
Evet, Can Sedalı bugün bizlerle olmalı diye düşündüm.
Sigma boyumuzu alıyoruz.
Sigma boyumuzu da alıyoruz. Sonrasında A V M Style'a. Rüya, sana mezuniyet elbisesi alacağız.
Ve
Hazır mısın?
Ne?
kramponlar.
Evet.
Aa, çok heyecanlı.
Krampon.
Bence de. Ve de Rüzgar'a krampon arkadaşlar.
Kramponlar alacağız.
Rüzgar'a krampon en önemlisi.
Evet. İlk, ilk krampon aldım.
Önce kramponu alalım.
Evet.
Geliyor mu?
Sigma boyumuz geliyor.
Nerede? Hani ben görmüyorum. Nerede?
Şaka yaptım.
Ya oğlum ya. Şaka mı yapsak?
Krampon.
Şaka mı yapsak acaba babana?
Ne yapacağız?
Dur bir dakika, iki dakika hemen düşünelim.
Bir şey yapalım mı?
Ne?
Ne, babam ben
Eki, hepimiz böyle yatalım, o bizi göremesin.
Araba boşmuş gibi mi olsun? Yok, daha büyük bir şey düşün daha.
bence ben de gelirken kaçalım.
Nereye? Arabadan ben inip koşmaya mı başlayacağız?
Aa, arabayla kaçalım.
Baban geliyor, biz koş.
Arabayla kaçalım.
Çok saçma olmaz mı?
Ali bas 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 git.
Ya hayır ya, baba geldi.
O Doritos.
Kral geldi, elinde cipsle geldi ya. Aç, dur açalım kapıyı.
Düşüyorum.
<laughs>
Doritos'u baba.
Doritos baba.
Ne haber?
Hoş geldin hayatım.
Hmm.
Ben de bir şey aldım biliyor musun?
Hı?
Gel gel, ben de sana onu vereyim.
Desene kız arkaya ya.
Hayatım nasıl arkada oturmak?
Çok güzel. Çok ısrar ettiler.
Bana da verin, bana da verin.
Sığdın mı?
Ha?
Bir şey söyleyeceğim. Çantamda başka bir şey daha var. Ekmek var böyle şeyli falan, böyle değişik bir şeyli ekmek var.
Oh.
Nasıl bir ekmek?
Normal ekmek işte ya.
Nerede çanta?
Çantamda aç. Ben ne yiyeceğim, açım.
Hı.
Evet evet o.
Altın çörek diyor.
Altın çörek evet.
Bakalım.
Bir şey dedim, içinde bir şeyler var falan. Nasıl?
Isır aslanım. Isır. A- açız.
Arkadaşlar ekmeği bölüşüyoruz.
Ekmekle cips yiyoruz.
Ver bana da ver Rüzgar. <laughs> Ekmek arası.
Benden babama, annemden babama, benden...
Nasıl?
Özellikle çok yakışmışlar dört olsun.
Ah. Ah.
<laughs> Aşkım ne yapıyorsun?
Elimi sildim önce. Ayakkabılarımı siliyorum şimdi mendille.
Önce elini sonra ayakkabılarını, tipik bir Türk hareketi. Islak mendili buldun. Her şeyi siliyorsun yemin ediyorum.
Ben de, sen bana bakmadan önce şurayı göstersene arkadaşlar. Onbaşı A V M'de yarım saattir
Hiç öyle bir şey yapmadık. Hiç öyle bir şey yapmadık. Sence bu?
Güzel.
Ha bir şey
Baba sence bu kombin nasıl? Bir şey diyeceğim.
Bu bana da olur biliyor musun?
Bu beyaz demediler mi?
Beyaz.
Bir şey diyeceğim.
Beyaz.
Bir şey diyeceğim.
Efendim oğlum?
Hani ilk krampon alacaktık?
Evet, hani ilk krampon alacaktık.
Tamam. Bakalım dedim ya, buna baktık şimdi krampona gidelim, oradan yeniden elbise bakalım, çok karışık bir gün. Bizi çok yorulacağız ya. Bize de bir şey almayacağız.
Hadi gidelim. Hızlı o zaman, hızlı.
Bana da bir şey al bari o kadar.
Hep niye ben zararlı çıkıyorum ya bu işten? Krampon istiyormuş Rüzgar.
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ya.
Nasıl bilmiyorum?
Bakacağız artık. Bak şurada bir mağaza var, bir ona bakalım.
Hı.
Ondan sonra yukarıda bir mağaza daha var, ona bakalım. üç dört tane mağaza bakacağız. Beni en çok korkutan tarafı bu arkadaşlar, açık konuşayım. Çünkü Rüzgar mağaza gezmeyi sevmiyor. Ama ben de tabii ki de bir ev annesi olarak en güzelini en uygununu almak istiyorum. O yüzden iki üç mağaza var, bakacağız. Bakalım Rüzgar'ı ikna edebilecek miyim mağaza gezmeye?
Arkadaşlar şu anda yanımda bir keko var. Kuzenlerine özenen bir keko. Bir tane daha geldi. Ne oldu? Sen bakmadın mı?
Yok, annem dedi ki babanın yanına git, ben hemen geliyorum dedi.
Ha, buradan almayacak o zaman. Sadece bakıyoruz.
Ben keko olmam.
Neden?
Olmam. Ben olurum, ben ben olurum.
Ben prens.
Hadi ol bakayım mı?
Oluyorum. Oluyorum. Oluyorum.
Hazırlanıyor Keko. Keko iş başında arkadaşlar. Keko aramızda.
Arkadaşlar videolarda babamda kek olduğunu biliyorsunuz.
<laughs> E olmadım hani.
Evet, ilk mağazadan fiyat bilgisini aldım. Şimdi devam edelim.
Yürümeye devam ediyoruz.
Yürüyoruz.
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 Ama ben şimdiden şimdiden sıkıldım gerçekten.
Arkadaşlar. Niye niye sıkıldın ya? Daha bir mağazaya girdik.
Arkadaşlar o kadar çok yürüdük ki etraf artık gri.
Onu da ben girdim yani.
Hayır böyle.
Gri.
Ben böyle çekmek istiyorum.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Gri.
Ben yepyeni bir mağazaya giriyorum.
Ben
Siz yavaş yavaş ileriye doğru yürüyün.
ben böyle çekmek istiyorum. Rüya da gri çek diyor kamera.
Ne yapıyor harbiden böyle, ne olmuş bana? Bir şey olmuş ya.
Öyle çekeceğim. <laughs> Nasıl Rüzgar? Üstte.
Arkadaşlar o kadar çok yürüdük ki, o kadar çok burada gezdik ki arkadaşlar. Artık böyle e, eski şeyler görmeye başladık.
Evet, eski.
Telefonumuz eskidi. iPhone yüz yirmi beş çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bu mağazaya gelmek için Ankara'dan geldik.
Ankara'da ne işimiz var bizim? O kadar uzak yol mu geldik? <laughs>
Ankara'dan buraya geldik.
Girince çıkmak istemiyorum ya.
Ben de istemiyorum ya gerçekten.
Burası gerçekten çok güzel. Buradan bakalım krampon güzel bir şeyler bakıp bulabilecek miyiz?
Ne yapıyorsun Rüya? Rüya ne yapıyorsun Rüya?
Futbol topu, topuyla basketbol.
Biz burada ama dağılıyoruz sürekli. Amacımız krampon almak. Lütfen herkes aldığını yerine koysun. <laughs> Herkes aldığını yerine koyar mı? Lütfen.
Herkes aldığını yerine koy.
Evet olmalı.
Olmalı.
Bulamazsak ne olacak?
Bulamazsak başka yere bakacağız.
Tamam.
Değil mi?
Kesinlikle.
Şu taraftaysa bence bu taraftadır. Ne?
Burada burada diyor Rüzgar.
Buldu buldu buldu. Buldu aslanım benim. Buldu, gerçekten buldu.
Evet.
Kramponu var Galatasaray.
Galatasaray'ın mı?
Evet.
Alalım ister misin?
Hayır.
<laughs> Sonra alalım mı?
<laughs> Olur, ben kullanırım.
Ama ben almam.
Yani sen bilirsin ha.
Ne?
Bunlar şey... Heh!
Buldu mu?
Ha, bulamadım.
Ben baktım onlara, yok.
Ya şey süre hepsi de o yüzden e, bağcıklı bağlamalı yani.
Anne bu bağlamalı değil.
Cırt cırtlı lazım.
Bu şey direkt giymeli.
Bir tek o mu var?
Direkt giymeli bu.
Bu direkt giymeli bak, bu böyle lastikli değil mi bu? Evet, bu böyle lastikli işte.
Vay be, cırt cırtlı ya, lastikli şey. Bak böyle cırt cırtlı güzel ama bu tek.
E, tamam öyle işte.
otuz bir numara, bize otuz üç lazım. Var mı onun otuz üçü?
E, vardır başka.
otuz üçü var.
otuz iki. Tamam, çık şöyle ben de bakayım. Hızlıca araştırma ekibi iş başına.
otuz üç buldum.
Hadi çıkart Rüya.
Bu ne? Yani bu biraz büyük sanki otuz üç olarak ama dene yine de.
Büyük mü? Neden büyük olsun?
Biraz büyük geldi gözüme yani.
Sen ne diyorsun, büyük mü?
Bana da bir gözüme büyük geldi. Kalıpları büyük sanki ayakkabıların ama bir denesin yine de. Nereye gitti ya?
Çekim yasak.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Bildiğin kamuflesin şu anda.
Evet. Jandarma gibi olmuşum ha.
Şöyle baba.
Canlar.
Ya böyle ağaç gibi ol.
Ağaç gibi mi?
Ee, ağaç.
Nasıl peki?
Böyle, böyle ağaç mı olur?
Bir dakika.
Bir ağaç ol bakalım bize.
Bir saniye, bir saniye. Bir ağaç ol. Niye eğiliyor ağaçta? <laughs> Hani ağaç dediğim böyle benim bildiğim kollarını falan kaldırsın desen tamam.
Nasılım?
Tam bir ağaçsın. <laughs> Aşkım ya, altında giysen görmezdim seni burada yani.
Şimdi askerde de böyleydi kamuflajım benim ha. Bak şöyle bir deneyeyim mi?
Evet, asker, askerlik günlerini mi hatırladın?
Babam, babam birazdan cıngaya başlayacağım.
Aynen.
<laughs>
Ne? Çok cilve yapardık biz asker.
Cinga dedi ya çocuk.
Ha, cinga. <laughs> Cilve anladım.
Bir şey söyleyeceğim, biz boşuna <laughs> ama böyle eğlenemeyiz, olmaz bak gerçekten biraz çözüm odaklı olun ne olur.
Böyle kovboy oldum. Ya atımı getir.
Herkes eğleniyor. Rüzgar sen ne yapıyorsun? <laughs> Atı mı getir?
Atımı getir. Bu da ağaç oluyor, at oluyor. <laughs> Çek şöyle.
<laughs> Ya siz yemin ediyorum. Almıyorum ya krampon falan. Kimse ciddi değil. Ben almıyorum. Hiçbir şey almayacağım onlara. Hayatım
Hadi.
Hadi gidiyoruz arkadaş.
şeyciler gibi olmuşsun ya.
Balıkçılar.
Keşifçiler var ya, yok böyle.
Ama bir şey diyeceğim. Burada
Ha.
Amerikan filmleri var bir tane.
hadi hadi gidelim.
Ha.
Hadi gidelim.
Kimse dinlemiyor. Herkes konuşuyor.
Anne.
Palet mi alsak acaba?
Ne paleti?
Bak.
Arkadaşlar.
Rüya'nın var ya paleti, pembe palet.
Yavaş. Benim benim yok. Benim.
Sen palet giymiyorsun ki.
Denerim.
Hayır.
Rüzgar gel. Yat, otur üstüne. Allah düşmeden dikkat. Gel evet, içine gir. Küçük bir bebekmişsin gibi. Allah. <laughs> Evet şimdi sallayalım seni.
Dandini dandini dastana. Biz çok salladık böyle.
<laughs> Beraberdik o noktada hatırlıyorum.
Niye?
Rüzgar çok güzel oldu. Rüya da orada kendine bir şişme yatak bulmuş.
Rüyayı böyle çok salladık arkadaşlar. Rüzgarı hiç sallamadık da Rüyayı gerçekten böyle elimizde şeyle her yerde salladık.
Evet, bu bir gerçek.
Çarşı.
Bir de ben böyle hani modern anne falan filan, aa çocuğumu sallayarak uyutmam falan diyordum arkadaşlar. En son elimle böyle sabahlara kadar salladım Rüyayı. Tabii Can'la beraber, Can Sedalı. Sağa doğru ya da sola kafanı rahat ol.
Anne gıcır gıcır.
Koy koy, bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Anne.
Ağırlığını verdin artık. Bir de yere çok yakınsın, hiçbir şey olmaz. Ama çok güzelmiş sistem. Yani komple şöyle, şöyle kendini kapatabilirsin <laughs> Rüya.
Sallanabilir miyim ben?
Sallayayım mı seni?
Anne cart cart ses geliyor.
Aa,
Anne tamam ben iniyorum. Cart cart ses geliyor.
gerçekten ses geliyor.
Anne cart.
Rüya düşeceksin, hazır mısın?
Anne anne.
Hazır mısın? <laughs> Gel burada burada.
Nerede? Rüzgar?
Asıl nasıl? Senin yanında değil mi Rüzgar?
Ya. Şurada bir hareket var.
Hayatım Rüzgar.
Bak şu çadırda bir hareket var. Kesin orada. Aha.
Ya of Rüzgar ya. iki artı bir çadır yapmışlar hayatım, ne diyorsun? Bayağı iki artı bir, bak şaka yok.
Aa, girişi ayrı mı? Şeyi ayrı.
Bak burada ayrı bir alan, burası ayrı. Burayı kapat.
Tamam, burası ayrı. Onun arkasında da var bir yer sanki.
Yok ya, o başka bir çadır.
Hareket var.
Hayır, o başka bir çadır. Ay!
Ha, rüzgar mı yapıyor?
Rüzgar yapıyor. Bak bu her yerden çıkabilir. Hani akşam oldu mesela, gündüz burada oturdun yağmurlu havada falan.
Ben de anne.
Sonra akşam oldu, dedin ki içeri girelim. Ya da akşam oldu uyuyalım dedin. Biz buraya yatarız, Rüya ile Rüzgar buraya yatarlar.
Ben tam tersini düşündüm. Burası daha küçük ya. Biz de, biz buraya yatalım.
Biz siz mi oraya yatın?
Burası daha büyük alan olduğu için siz yatabilirsiniz.
Mantıklı ama buradan bir hayvan falan girerse de bu sefer önce bizi yer.
Bizi mi yesin yani?
Yok, önce bizi yesin. Ben gidiyorum yavaş yavaş. <laughs> Çadırda kek oturuşu. E, şu anda geldik. Rüya'nın arkadaşına hediye bir şeyler alıyoruz. Neler aldın Rüya? Bir göster bakalım bize şimdi.
Şu anda bir tane şöyle sticker aldım.
Bir sticker'ımız var.
Bir tane aynalı anahtarlık.
Evet. Ha, aynalı hem de. Ay çok güzelmiş. Üstündeki bunun tırnak e, kesme şey, tırnak makası şeyi gibi görünüyor. Moleskin'de de.
Bir tane şöyle şey sticker not.
Bu ne? Not defteri gibi mi?
Böyle buraya yazıyorsun, atıyorum unutmaman gerekiyor. Çıkartıp yapıştırabiliyorsun post gibi.
Ha tamam, okey.
Bir tane şöyle şirin kalem aldım. Böyle her renkli.
Aa, bu da çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Güle güle kullansın. O zaman bunları gidelim mi artık kasaya? Ben olsam pekini alırım biliyor musun? Yakın bir arkadaşın değil mi Rüya senin o? Ben olsam bunu alırım. Kız kardeş.
Ya çok şirin.
Bu da çok tatlıymış gerçekten. Bunu da koyuyoruz. Şöyle bir şey kırmayalım. O zaman tamam mısın? Onlar da okey misin? Haydi o zaman kasaya doğru. Annem kasaya doğru dedikten sonra on dakika geçti üstüne yani. Bekliyoruz seni. Kasa seni bekliyor. Ben seni bekliyorum. Ay şu kalemler de çok güzelmiş. Rüya baksana renklere. Değil mi?
Ama çok <laughs>
Evet. Geç bakalım.
Tamam.
Evet, biz alışverişimizi yaparken babamlar neredeler? Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Baba sen atabilir misin zıplayarak?
Yok.
İstesem atarım da.
Yok ya, çok yüksek. Arkadaşlar burada aradığımız tarzda bir krampon bulamadık Rüzgar'a. Şimdi başka bir A V M'ye gidiyoruz. Rüya'nın elbisesini hallettik.
Rüzgar bir tane rövaşata çekmek ister misin?
Bütün benim eşyalarımı hallediyorum.
Buna hadi ve yaparsın.
Hadi ya.
Ama yamuk.
Tutacağım ben seni. Tutacağım ben seni.
Hadi. Bir dakika şöyle ben de izleyeyim. üç, iki, bir, çek rövaşatayı. <laughs> Ne oldu, atamadın?
Baba, baba ben de yapacağım ben.
Atamadın rövaşatayı, ne oldu? Ve hiç futbol oynamamış Rüya şu anda bir kafa topuna kalktı. Hadi hadi gel. A V M'yi değiştiriyoruz. Alttan geçsene. Gelmiyor kardeşim. Annem kramponu bana mı alacağız, sana alacağız? Şş, bana da mı alsak bir tane pembe bir krampon?
Hayır, sarı kırmızı.
Messi'nin vardı ya.
Messi'nin değil, sana sana sarı kırmızı alacağız.
Alalım. Ya vallahi elli kuruş var, bir lira yok.
Sen şurada bozduralım.
Annem bozdurmayacağız, para bütünü edeceğiz. Yoktur bir yer.
Niye bana <laughs> dilenci miyim ben? <laughs> Bana böyle elli kuruş mu bir lira mı?
elli kuruşum var, elli kuruşum var abi.
Arkadaşlar olayı anlatıyorum size.
<laughs>
Rüzgar ve Rüya sakız istedi ama bozuk para çıkmadığı için yani ben ondan para istemedim.
Zaten bir tane alabiliyoruz.
Öyle oldu.
Benden para istiyor arkadaşlar. <laughs> Yine hüsranlı.
Alamadık.
Öyle bir yer, öyle bir aradık ki yani böyle krampon olarak baktığımız şeyler bağcıklı oluyor. Allah! Deviriyordu beni. <laughs> Yine de burada ayakkabıların hepsini devirecektim. Sonra hepsini sen almak zorunda kalırdın. Ne diyorsun Rüzgar?
Arkadaşlar bunu alacağız.
Arkadaşlar şöyle bir ayakkabı denedik. Bu kramponlar tamam mı?
Ben tamam.
Tamam mısın? Sen ne yapıyorsun yavrum? Bunları hizaya mı sokuyorsun? Aşkım bir şey soracağım. O kadar çok... Aa, ben bunu da çok beğendim.
Seninki şuraya.
Bir de bunu deneyelim. Bir şey söyleyeyim.
Olmaz.
Burada bayağı çalışsan şey yaparsın. Vakıfsın artık krampona, değil mi? Arkadaşlar o kadar uzun süredir arıyoruz ki. Bu numarayı bulamadık. Numara bulduk. Cırt cırtlısını bulamadık. Şimdi tam olarak aradığımızı bulduk. Bir de onu dene bakalım.
Bu bana büyük.
Büyük mü?
Yüzde yüz.
Bak her seferinde yüzde yüz küçük dedin. Anne bu ayakkabı bana oluyor dedin. Olmadı, oldu, oldu, oldu. Kafam çok karıştı. Ben çorbaya döndüm ya.
Anne bu bana ekstra.
Efendim bir ayağa kalk bir.
Ekstra fark atıyor ama yumuşak. İyi.
Oğlum bunların ikisi aynı numara. Nasıl ekstra fark atıyor?
Çok ekstra.
Hayır annem aynı onların numarası.
Birebir aynı o.
Mümkün değil. Yani sadece model değişik. Modeli bir değişik yapacaksın.
Ve istersen anne bak. Bak elinle bastır.
Bakıyorum. Öbürünü de ver. Yani öyle büyük bir fark atıyor değil. İkisi de iyi görünüyor. Bir yürü bakayım ikisiyle de.
Kaçmaz değil mi mağazadan? <laughs> Efendim?
Koşarken, koşarken daha sıkı olduğu için daha fazla.
Getir bir dakika. Evet, şut mu çektin oğlum şimdi? Evet. Arkadaşlar ayakkabı alırken dikkat edilmesi gereken şeyler. Birlikte ne kadar zıplayabiliyorsunuz? Tepemizdeki terliklere ne kadar indirebiliyoruz? İndirme indirme, şaka <laughs> yaptım. Evet, hangisi Rüzgar? Ay! Oturduğum koltuk düşüyordu, hiç de yardımcı olmadın. Hangisi?
Ben, ben seçiyorum.
Beyazı mı seçiyorsun? Tamam, hadi alalım beyazı. Ne yapıyorsun? Yemeği de yedin. Kramponu da aldın. Hayat sana güzel bir oğlum. Hayat sana güzel. Sen her şey onda mı?
Arkadaşlar bir de Arkadaşlar bir
Kraliçe Elizabeth.
on ikinci Elizabeth.
de biz biz eve gidince telefonumuzu alacağız.
Senin ağzının kenarları ketçap, peki bununla ilgili ne düşünüyorsun?
PlayStation dört.
Bu yeni o şeyi mi oynayacaksınız? Kardeş oyununu mu? Arkadaşlar çok güzel yeni bir oyunu. Senin elbisen ne olacak peki? Yürü bir bakalım. Ba- balo elbisesi de bakalım, yürü. Rüzgar şu an hiç eğlencesiz bir şey senin için biliyorum elbise bakma olayı. Ne yapıyorsun annem ketçabı? Ketçap şaşkın, ben şaşkın. Hadi bakalım.
Arkadaşlar annemin koltuğu çok güzel.
Evet. Annenin korktuğu ne var?
Bekle arkadaşlar. Bekle. Arkadaşlar köprüde zıplayacağım.
Evet. Hangi köprüde?
Şuradaki köprüde.
Ben o köprüye çıkmayacağım. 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 Niye çıkayım? Asansör burada, köprü burada. Ben gidiyorum. Çıkmadım işte. Ne haber? Çıkmadım işte, gördün mü? Haydi bakalım asansöre binelim. Bir kat daha asansörle inelim.
Arkadaşlar çok güzel. Anne bak.
Rüzgar daha önce binmemiş.
Anne buraya bak.
Bakıyorum. Sen bak şimdi, hazır mısın?
Anne.
O öyle ama ben biliyorum.
Üç, iki, bir. Çok hızlı iniyor Rüzgar, haberin olsun. Birden bırakıyor.
Ne yapıyor?
Şaka yaptım, şaka şaka.
Çok yavaş.
Evet, geldik.
Anne vuracağım.
Bir saniye ama, bir saniye.
Ay Rüya, bir şey söyleyeceğim. Şu çok güzel değil mi? Nasıl?
Anne bu da çok.
Bu da güzelmiş. Bu da Allah. Şöyle koyalım. Bu da güzelmiş. <gasps> Şurada pembeler var. Gel onlara da bakalım. Bu tulum değil mi? Ama güzelmiş.
Bu beş altı ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Anne bu, bunda bir yanlış.
Bence on beş on altıdır o. Bu nasıl? Hmm, bunu sevmedim.
Anne bu, bunu sen giyersin ha.
Ben bunu giy bakayım, vallahi giyerim. Pembe benim rengim değil sadece ama onun dışında ben bunu her türlü giyerim. Bak oluyordu. Bu da olur. Olur bana. Alalım mı anne kız, giyelim mi?
Bu da büyük gelebilir sana.
<laughs> Ve arkadaşlar elbise bakarken bir anda karşıma çıkan bir tane Rüzgar Sedalı bırakıyorum buraya.
Hayır burayı bırak kapatalım.
Tamam bırakıyorum, kapatıyorum seni. Aa, buradan çıktın. Evet Rüyam. Beyaz elbise buldum <laughs> sana uygun. Nasıl? <laughs> Bayağı gelinlik gibi bu ya.
O ne? Ama bu şort etek demişler ya. Etek olmak zorunda. E, elbise yani. Tulum, tulum bu. Tulum olmaz. Rüya buna ne dersin? Bu yaşımız galiba senden küçük, bakayım bir. Bu nasıl, bak bakayım şöyle bir.
Bu fena olmadı ya.
Değil mi? Düşünebilir. Bak bir şey söyleyeceğim. Eğer yok diyorsan elimde kalan son seçenek. Tütü tütü maşallah. Zamanında bayılıyordum bunlara. Bak şu anda sana keyifli gelmiyor. Ama zamanında anne bana tütülü etek diye böyle ağlıyordun. Yalan mı? Evet, sen bu dönemi hatırlamıyorsun. Aferin, yalan mı dedim, döndüm sana. Haydi o zaman. Buradaki alışverişimiz de tamam. Size bir şey söyleyeceğim şimdi, hazır mısınız? Ben Rüzgar <coughs> o kadar duygulandım. Öksüreceğim bir dakika. Ben Rüzgar'a hamileyken, şimdi normale döndü sesim.
Anne hatırladım.
Buradan Rüzgar'a böyle karnım kocaman olmuş, kendime kıyafet alıyordum ve hepsini de Rüya beğeniyordu. Gel bak bak. Bak böyle şeyler alıyordum, hatırlıyor musun Rüya? Arkadaşlar yorgun bir şekilde günü tamamlıyoruz.
Arkadaşlar PlayStation oynayacağım.
Herkesin ihtiyacı alındı mı? Her, herkes
Alındı mı herkesin ihtiyacı?
Evet.
hiç bana hiçbir şey olmadı ya.
Bana da hiçbir şey alınmadı.
Ne yapacağız? Biz, bize niye böyle oldu? Biz niye böyleyiz?
Yemek yedik biz de. Karnımızı doyurduk.
Yiyelim ver. <laughs> Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar beni Insta'dan takip etmeyi de unutmayın. Rüya nokta Sedalı.
Rüya nokta Sedalı. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Sedalıyı da takip etmeyin demeyin.